Sayı örüntüsü dediğimiz şey nedir? Belli bir kurala göre devam eden sayı dizilerine biz örüntü diyoruz.
Diz.
Sayı örüntüsündeki her bir sayıya terim diyoruz.
Tamam.
Terimler arasında bir kural vardır. Ben bu kurala ise genel terim diyorum. Örüntüdeki kuralı harfle ifade edebiliriz. Bu harfimiz N harfi olabilir, A harfi olabilir, X harfi olabilir. Yani bu harfi vermekte özgürüz. Niye harf veriyoruz?
Değişken.
Niye harf veriyoruz? Çünkü harf verirsek ben oraya istediğim sayıyı yazabilirim. Ama harf değil de ben oraya sayı yazarsam sadece bir tane terim elde etmiş olurum. Bana birden çok terim lazım, birden çok sayı lazım. O yüzden e, sayı yerine harf koyuyoruz. Tamam. üç, beş, yedi, dokuz sayı örüntüsündeki genel terim, genel terimi bulalım. Birinci adımda kaç? üç. İkinci adımda beş. Üçüncü adımda yedi.
Evet. Beş.
Baktığımda her bir adım birer birer artıyor.
Yedi.
Fakat benim adıma karşılık gelen artış miktarım ne kadar?
İki.
iki. O halde benim adım sayımın iki katı kadar artmalı genel kuralım.
Artıyor.
Baktığımda birinci adımda iki çarpı bir.
Evet.
iki çarpı bir dediğimde ikiye eşit oluyor. Fakat benim bulmak istediğim, benim bilmek istediğim, bulmak istediğim ne?
İki oluyor.
üç. üçü bulmak için ben buraya bir, ekme, e, bir eklemeliyim.
Evet.
İkinci adıma bakalım. İkinci adımda yine ikinin iki katı, ikinin iki katı dediğimde dört oluyor. Benim beşe ulaşmak için yine artı bir eklemem lazım. Aynı şekilde ben buraya her bir değişen iki katının bir fazlasını aldığımda adıma karşılık gelen sayıyı bulmuş oluyorum.
Beş.
O halde benim kuralım adım sayısının iki katının bir fazlası olmalı.
Evet. Fazlası.
Buradaki iki sayısına katsayı diyorum. Katsayı.
Neye değişken diyorum?
Evet, buradaki harfimizi değişken diyoruz. Değişken. Buradaki birimiz ise sabit sayımız.
Sabit değeri.
Her seferinde eklediğimiz ya da çıkardığımız sayı bu sayıdır. Baktığımızda bir, dört, yedi, on sayı örüntüsündeki genel kuralı bulalım.
Evet.
Bakıyoruz birinci adımda ne var? bir var.
Bir var.
İkinci adımda dört var. Her bir adım bir adıma karşılık gelen artış miktarı ne kadar?
Dört var.
üç.
Üç.
O halde benim adım sayımın üç katı kadar artış yapmışım. Bakalım ilk terime. Ben adım sayımın üç katı kadar artış yapıyorum.
Üç çarpı bir.
üç çarpı bir üç. Ama benim ilk terimim kaç?
bir.
Bir.
E, üçten bire ulaşmak için ne yapmam lazım?
O yüzden çıkarmam lazım.
iki çıkarmam gerekiyor. Tamam.
İyi çıkarmam lazım.
O halde baktığımda ben değişkenimin üç katı eksi iki örüntümüzün genel kuralı olmalı.
Tamam.
Burada n harf yerine A da koyabilirim, X de koyabilirim. Şimdi bir örnek kendimiz yapalım.
Evet hocam.
on, on beş, yirmi, yirmi beş. Birinci adımda hangi sayımız var?
on yazıyoruz.
on. İkinci adımda on beş. Üçüncü adımda
on beş, yirmi,
yirmi. Dördüncü adımda yirmi beş.
yirmi beş.
Baktığımda bir adıma karşılık gelen artışım aferin beş artıyor.
Hocam adım sayısı bir artı beş.
O halde benim katsayım kaç olmalı? beş olmalı.
beş.
Buradaki e, değişkenim ne olsun? Değişkenim. Değişkenim A olsun bu sefer. Tamam.
Tamam.
Değişkenim A olsun. O halde benim örüntümün e, pardon benim terimimin başındaki katsayı kaç?
A,
beş. beş çarpı bir. Bakıyorum beş çarpı bir dediğimde ben beş sayısına ulaşıyorum.
bir. beş,
Ama benim ulaşmam gereken sayım kaç? on. O halde ben buna
on. O yüzden artı,
evet
artı beş yapacağız hocam.
çok güzel. İkinci terime bakalım.
beş iki. Hocam diğeri beş çarpı iki
İkinci terimde beş çarpı iki evet artı beş.
artı beş.
on beşe ulaştım.
Artı beş.
Aynı şekilde üçüncü terimde beş çarpı üç artı beş.
Evet. beş çarpı üç,
Dördüncü terimde beş çarpı dört artı beş.
beş çarpı dört artı beş.
A'nıncı terimde ise beş çarpı A artı beş sayısına ulaşmam gerekiyor.
beş A artı beş. beş.
Tamam kızım?
Evet. Tamam hocam.
Evet, şimdi bu sorumuzu yapalım. üç, altı, dokuz, on iki. Birinci adımda hangi sayımız var? üç.
üç, üç var.
İkinci adımda altı. Üçüncü adımda
altı, dokuz.
dört,
Dördüncü adımda on iki.
on iki. Bakın e, en adımda evet üçer üçer artıyor.
Hocam üçer üçer artıyor. Bir adıma üçer.
O halde benim katsayım kaç olmalı? Bunun bir artışına bunun üç artış miktarı denk geliyor.
Üç olmaz.
O zaman benim katsayım üç olmalı. üç çarpı bir.
Bir
Bakıyorum ikincide ne? üç çarpı iki.
çarpı iki, üç çarpı üç, üç çarpı.
Üçüncüde ne? üç çarpı üç. Peki benim buralarda artı ya da eksi diyeceğim bir sabit sayım var mı? Yok. Yani
Yok çünkü direkt cevap geliyor zaten hocam.
evet, direkt cevap geliyor. Artı sıfır ya da eksi sıfır yazmam gerekiyor. Fazlalık sayıyı yazmamam gerektiği için ben bunları siliyorum. Ama yazarsam da yanlış olmaz. Baktığımda dördüncü adımda üç çarpı dört, n'inci adımda ise üç çarpı n
dört, üç,
Örüntünün genel kuralı olmuş oluyor. Tamam. Şimdi bak iki, altı, on, on dört.
Tamam hocam.
İlk adımımız ne?
İlk adımımız iki.
İkinci adımımız,
altı.
üçüncü adımımız, dördüncü adımımız
on. on dört.
on dört. Baktığımda bir adım artıyor değil mi? Adım sayımız bir artıyor. Peki karşılık gelen sayımız kaç artıyor?
dört.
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 Baktığımızda adım sayımız kaç arttı? bir.
Evet.
Artış miktarımız ne? dört. Adım sayımız bir.
Evet. Katsayımız dört oluyor.
Artış miktarı dört. O halde bak bunlar belli bir kurala göre devam ettiğine göre bu bir örüntüdür diyebilirim. Tamam mı?
Diyebilirim.
Bu bir örüntü ise ben bunun genel kuralını bulayım. Örüntümün birinci adımında, birinci adımında katsayım kaçtı? Katsayım
Dörttü.
dört. dört çarpı bir dediğimde benim kaça ulaşmam lazım?
dört çarpı bir dört.
Benim kaça ulaşmam lazım?
ikiye
Birinci adımda ikiye ulaşmam lazım. E ben dört çarpı bir dediğimde dörde ulaşıyorum.
ulaşmam lazım. Eksi iki.
O zaman ne yapmam lazım? Benim buradan iki çıkarmam lazım.
Hocam ikiyi eksik çıkarmam lazım.
Aferin. İkinci adımımda dört çarpı iki eksi iki.
Hocam diğerinde dört çarpı iki eksi iki.
Üçüncü adımımızda dört çarpı üç eksi iki.
dört çarpı üç eksi
Dördüncü adımımızda dört çarpı dört eksi iki.
dört çarpı dört eksi iki.
Evet, n'inci adımımızda
dört çarpı n eksi iki.
dört çarpı n eksi iki.
N eksi iki.
Biz buna ne diyoruz? Örüntünün genel kuralı ya da genel terimi.
Genel terimi.
X de aynı şey.
Evet.
Tamam. Örüntünün kuralı dört n eksi iki.
Tamam. Anlaşıldı hocam.
Sayı örüntülerinde kuralı bulurken artış miktarı ile birinci terim arasındaki ilişkiye bakılır. Birinci terim artış miktarının ne kadar eksiği veya fazlası ise genel terim eklenir veya çıkarılır. Es geçelim bunu. Şimdi ikinci sorumuza bakalım.
Evet.
Soru iki. Aşağıdaki sayı örüntülerinin kurallarını bulunuz. Evet.
Hocam birinci adım iki, ikinci adım beş, üçüncü, evet.
Birinci adım iki. İkinci adım beş. O zaman bir adıma artış miktarı kaç olmuş? Bir adıma artış miktarı.
Üç olmuş.
O halde benim katsayım kaç?
Üç olmuş.
Katsayım kaç?
Üç.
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 Peki benim buradaki değişkenlerim ne olsun kızım?
Hocam Z olsun.
Tam Z olsun. Benim buradaki değişkenim Z. Peki e, artış miktarım kaçtı? üçe bir. O zaman artış miktarım üç.
Üçtü.
üç Z. Bakıyorum üç Z yazdığımda ben buradan e, hangi adım kontrol edeyim?
Evet, bir adım söyle.
Hocam, hocam birinci adım kontrol edelim hocam.
Tamam, birinci adımı kontrol edelim. Ben Z yerine bir yazdığımda, Z yerine bir yazdığımda,
Üç kere bir üç. Ama hocam biz ikiye ulaşmamız lazım.
evet, üç kere bir, üç. Benim ikiye ulaşmam için ne yapmam lazım?
Üçten biri çıkarmam lazım.
Bir çıkartmam lazım. O halde benim genel kuralım üç Z eksi bir olmalı.
Üç.
Tamam.
Evet. Tamam.
Evet, ikinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuzda ne diyor?
Hocam, hocam birinci birinci adımımız dokuz, sonra o ikinci adımımız on.
Evet. Bir adım.
Hocam artış miktarına bakacağız.
Bir adım artmış, bir adım.
Hocam bir adım. Evet.
Aferin. Artış miktarı ne?
Bir adım.
Evet, artış miktarımız ne? Bir artar. Her adımda bir artıyor.
Evet.
Bakıyoruz ikinci adımda bir artar.
Yani bir artıyor.
Üçüncü adımda yine bir. Dördüncü adımda bir. O halde bu bir nedir?
Gerek.
Örüntüdür diyebilirim, değil mi?
Evet.
Ben bunun örüntü olduğunu kontrol ettikten sonra, evet, değişkenim z idi.
Evet.
Değişkenimin katsayısı kaç? Bir adımı bir artış karşılık geldiğine göre benim katsayım kaç olmalı?
Evet.
bir olmalı, değil mi?
Bir.
Evet, bakıyorum bir z dediğimde ben burada adım sayısını yazdığımda terimi bulmam lazım. Hangi terimi bulayım?
Efendim hocam üçüncü terimimizi bulalım.
Buradan hangi adımı bulalım? Üçüncü adımı bulalım. N yerine, z yerine üç koyduğumda ben kaç bulmalıyım? on bir bulmalıyım. Z yerine üç koyalım bakalım.
Evet.
Z yerine üç koyduğumuzda z eşittir üç dersek, evet, bir z ne olur?
Üç.
Z yerine üç bir kere üç, üç.
Hocam üç. Üç.
Ben kaç bulmalıyım?
Evet.
Ben kaç bulmalıyım?
Hocam benim on bir bulmam lazım.
O halde buna ne eklemem lazım?
Sekiz eklemem lazım.
sekiz eklememiz lazım. O zaman bir z artı sekiz. Benim ne genel kuralım?
Evet.
Burada benim bir ile işim olmadığı için ben bu biri silebilirim. Tamam mı? Sadece z yazabiliriz.
Tamam.
Çünkü katsayı yazılmadığını bir olduğunu biliyoruz. Evet. Üçüncü örneğimize bakalım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş. Bir adımda, bir adımda
Hocam adım sayısı bir, bir adım.
diyor, artış miktarı ne kadar?
Hocam yedişer artıyor.
yedişer artıyor. O zaman benim artış miktarım yedi kat olmalı.
Yedişer. Evet.
yedi kat.
Katsayım yedi.
Aferin. Katsayım yedi. yedi Z. Evet. Şimdi bakıyorum. Sabit sayım seçmedim.
Hocam bu sefer dördüncü adımı bulalım.
Evet, Z yerine ben dört koyacağım. Dördüncü adım bulmak istiyorum. Ne oldu? yedi çarpı dört.
yedi çarpı hocam yedi kere dört yirmi sekiz yapar.
yedi çarpı dört ne yapar? Ben dördüncü adımım kaç? Dördüncü adımım kaç?
Hocam zaten yirmi sekiz, o yüzden hiçbir şey yazmama gerek yok.
O zaman artı sıfır yazıyoruz ya da hiçbir şey yazmıyoruz. Ben artı sıfırı yazsam da olur, yapsam da olur. O zaman benim genel kuralım neymiş? yedi Z.
yedi çarpı Z.
Evet, bir sonraki örneğimize bakalım.
Bakalım.
sekiz, on dört, yirmi, yirmi altı, otuz iki. Baktığımda
Hocam adımlar birer birer artıyor.
aferin, bir adım artmış, bir adım. Peki artış miktarı ne kadar?
altı, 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 altmış.
altı.
altı şart.
altı artış miktarı. Evet. O halde benim katsayım kaç olmalı?
Evet.
Katsayım.
altı olmalı.
Katsayım altı olmalı. altı Z. Baktığımda sabit sayıyı nasıl bulacağım? Z yerine kaç koyalım?
Hocam
Hangi adım bulalım?
ikinci adımı bulalım.
İkinci adım. İkinci adımda benim kaça ulaşmam lazım?
on dörde ulaşmam lazım.
on dörde ulaşmam lazım.
Hocam iki koyacağız Z'nin yanına.
Bakıyorum. altı çarpı iki ne oldu?
Yerine.
altı kere iki
on iki.
on iki. Benim ne yapmam lazım?
on iki.
Ne yapmam lazım on dörde ulaşmak için?
Hocam on dört bulmam lazım. O yüzden artı iki eklemem lazım.
Artı iki eklemem lazım. O zaman benim genel kuralım neymiş?
altı çarpı Z artı iki.
altı Z artı iki. Aferin. Şimdi genel terimi dört N artı sekiz olan örüntünün ilk dört terimini bulalım. iki, üç, dört, en sonunda onuncu terimi bulmak istiyorum. Baktığımda benim genel terimim ne? dört N artı sekiz.
Evet.
Birinci adımda terim miktarım ne olacak? Evet.
Hocam birinci adımda dört e, yerinin yanına bir yazacağız. dört kere bir dört. Hocam sonra da sekiz ekleyeceğiz.
dört N artı sekiz. Yani benim burada dört kere bir artı sekiz. Evet. Kaça eşit olur?
on iki.
Aynı şekilde n yerine kaç yazacağım? dört çarpı iki artı evet
iki yazacağım. sekiz. Hocam sekiz sekiz daha on altı.
sekiz.
on altı.
Aferin. Şimdi diğer terimleri direkt bulalım. E benim artış miktarım ne? Artış miktarım
Hocam artış miktarım dört.
dört. O halde ben on iki, on altı, üçüncü terimim kaç olacak?
Burası yirmi. yirmi.
Dördüncü terimim
yirmi dört.
yirmi dört. Peki onuncu terimim kaç olacak?
yirmi sekiz.
Nasıl bulacağım onu? Genel, evet, genel terimim neydi benim?
Hocam onuncu terimim.
dört n artı sekiz.
Hocam genel terimimiz dörttü. dört. N'in yanına on yazacağım.
Evet.
dört çarpı on olacak.
Çok güzel. dört çarpı on artı. Evet.
sekiz. Hocam dört kere on kırk artı sekiz kırk sekiz.
Çok güzel. O zaman benim onuncu terimim kaçmış?
kırk sekiz.
Süper. Evet. Kuralı üç n eksi iki olan örüntünün ilk dört terimi nedir? Hemen yazıyoruz. Birinci adım diyelim.
Hocam bu sefer bizden ilk dört terimi istiyor.
Bu sefer yataydan gidelim. Adım sayısı.
Tamam hocam.
Şöyle adım olsun. Adım. Şurada terimimiz olsun. Evet.
Evet.
Birinci adım. N yerine ne yazacağız?
Hocam bir yazacağız en yerine. üç kere bir üç.
Evet.
üçten iki çıkarsam bir.
N'i sildik, yerine bir yazdık. üç kere bir. üç. üç iki çıkardık.
Hocam iki çıkarsam bir.
bir bulmadık. Peki ikinci adımımda ne olmalı? üç n eksi iki.
Ben
N yerine ne yazacağım?
iki yazacağım.
N yerine iki yazdım.
üç.
üç kere iki.
üç kere iki altı. altıdan ikiyi çıkartacağım hocam.
altıdan iki çıktı.
Hocam dört.
dört. Aynı şekilde üçüncü adım bulalım. Üçüncü adım.
Hocam üç.
Benim burada yerine koymama gerek var mı? Artış miktarım ne?
Hocam artış miktarım üç. üç üçer artıyor.
O zaman ben hiç yerine koymakla uğraşmayayım. bir, dört, yedi, dördüncü terimi
yedi. on.
on. Yerine koysam da devam ettirsem de aynı sayılara ulaşırım.
Evet.
Şimdi beşinci soru. altı, sekiz, on, on iki şeklinde devam eden sayı örüntüsünün genel terimini ve yirmi beş terimini bulun. Önce yapmam gereken ne benim?
Hocam önce genel terimini bulalım. Genel terimini bulmak.
Aferin. Genel terim. altı, sekiz, şöyle yazalım. altı, sekiz, on, on iki diye devam edelim.
sekiz, on, on iki.
Adım miktarım ne?
Hocam
Bir adım artıyor. Bir adım.
bir,
Peki benim artış miktarım ne kadar?
iki, iki.
iki. Hepsini aynı şekilde mi? Bakıyorum. Aynı mı?
Evet.
Aynı.
Evet.
O zaman ben buna bir örüntü diyebilirim. Örüntü olup olmadığını kontrol ettikten sonra soruyu çözmeye başlayayım. Bu bir örüntü oluşturduğuna göre ben bunun farklı adımlarını örüntünün kuralını bularak bulabilirim diyorum.
Tamam. Kat sayımız iki.
Tamam.
O halde,
Tamam hocam.
o halde evet, artış miktarım ne kadar?
Hocam kaç? iki.
iki. Değişkenim ne olsun?
Hocam değişkenimiz x olsun.
iki x. Evet. Peki adım sayısı hangi? Birinci adım bulalım. X yerine bir yazdığımda, ben x yerine bir yazdığımda iki çarpı bir iki oldu değil mi?
Evet. Ama biz altıyı bulmalıyız.
Benim kaç bulmam lazım?
altıya.
altıyı bulmalıyım. Birinci adım yapıyorum.
dört eklemem lazım o yüzden.
E, aferin. Ben buraya dört eklemeliyim. O zaman benim genel kuralım neymiş? iki x artı dört.
iki x artı dört.
Şimdi ben burada neyi arıyordum? yirmi beş terimi arıyordum. O halde ben x yerine ne yazmam gerekiyor?
Hocam x'in yerine yirmi beş yazacağım. yirmi beş.
X yerine yirmi beş yazarsam şöyle yirmi beşinci adım diyelim. yirmi beşinci adım. Evet, iki çarpı yirmi beş artı dört.
yirmi beş artı dört.
iki çarpı yirmi beş
Hocam yirmi beş kere iki elli, elli, elli artı dört elli dört.
elli dört daha ne yapar?
elli dört.
Aferin. Çok güzel. Evet, bu soruyu da yapalım. bir, yedi, on üç, on dokuz, yirmi beş. Yüzüncü adımı bulalım. Adım, şuraya da terim yazalım. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım. Önce ben bunun örüntü olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Baktığımda her bir adımdaki artış miktarı aynı mı?
bir, altı.
Kaçar kaçar artmış? Altışar altışar artmış. Her bir adım altı.
Altışar altışar.
Eğer bu iki adım gitseydi kaç artış gösterecekti?
on iki.
on iki. Beş adım olsaydı?
Hocam otuz.
Aferin. Evet. İlk terimim kaç? Bir. İkinci terimim kaç?
bir. yedi.
Üçüncü terimim?
on üç.
Dördüncü terimim?
on dokuz.
Her bir adımda kaç artış gösteriyor? Altı artış gösteriyor. O zaman benim
altı artı. Katsayımız altı.
değişkenimin katsayısı kaç? Altı. Değişkenim ne olsun? Bu sefer e, n olsun.
altı.
altı n. Bakıyorum. Hangi adım kontrol edeyim?
Hocam ikinci adımı.
İkinci adım. Ben ikinci adımda kaça ulaşmalıyım?
Yani yazalım.
İkinci adımda kaça ulaşmalıyım?
yediye
İkinci adımda yediye ulaşmalıyım. Ben o halde altı çarpı iki dediğimde ne olacak? on iki. Benim yediye ulaşmam için ne yapmam lazım burada?
on iki olacak. Hocam beş çık- çıkarmam lazım. beş çıkarmam lazım.
Benim burada beş çıkarmam lazım. on ikiden beş çıktı, yedi kaldı. Amacımıza ulaştık. O halde benim buraya eklemem gereken de
Evet.
Eksi beş eklemem gerekiyor.
Hocam beş. Evet.
Örüntümüzün genel kuralı neymiş?
altı n eksi beş.
Eksi beş. Benim anahtarım altı n eksi beş. Artık soruda istediğim kilidi açabilirim. Yüzüncü adımı merak ettiğimize göre altı n aferin
Hocam n'in yerine yüz yazacağım.
altı çarpı yüz eksi beş, altı yüzden beş çıkarttık.
altı yüz.
Evet.
Hocam beş yüz doksan beş.
beş yüz doksan beş.